Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü turumuza Panayır'la devam ediyoruz. 15 numaradayız. Yeni hayvanlar gelmiş maşallah. Usta nerenin hayvanı? Nerenin hayvanı?
Oraya abi.
Orhan eli. Maşallah. Kaçtan başlıyor fiyatlar?
Abi iki tane ufak var. Onlar 18'er lira. Şu ayar 25-26. 30 33-35'e kadar hayvan var burada yani.
25-26. Şu ne kadar? Şu.
Yılmaz abi. Buna ne diyorsun abi soruyor bak.
Abi ona ne diyoruz? Abime 27 lira pazar olsun.
Maşallah. Çok iyi.
90 kilo abi o.
Fazladır. Çok güzel hayvan. Emeğine sağlık.
Tamam abi.
Çok güzel. Dur abi şöyle bir.
Tamam. Beklerim abi seni.
Nasıl açılıyor bu?
Gel abim buyur.
Buyur abi.
Çekeceğim onlar dişi. Oh maşallah. Maşallah. Bak bu da güzel. Arkadaşlar şu da güzel.
Ayağına sıçıyor.
Olsun. Maşallah.
Hangisi abi? Abi bunun olacağı sana pazar olsun 30 lira. Abi ben ne elmalı istiyor abi.
Maşallah. Evet arkadaşlar şu da var. Güzel.
Aa, ayağına basıyor.
Maşallah. Bunlar hepsi yerli.
Onu vereyim sana.
Şu var. Boylu.
Bırak bırak tamam belli oluyor abi koyun bırak.
Abi bunu da sana ne yazarız? Bunu da sana 27 lira.
Maşallah.
Ne öyle geçiyor abi?
Maşallah.
Şu karar güzel arkadaşlar.
Bu kaç kuruş?
Hangisi abi?
Bu.
Bu mu abi?
Evet.
Abi bu 35 lira.
35 lira. Kaç kilo canlı?
Evet bir şey, bir şeyler abi 90'ın üstünde abi.
90'ın üstünde. Evet beyler gördüğünüz gibi. Bunlar 1-1,5 yaşında ortalama değil mi?
Masa gibi kuzu. Evet abi. Buyur abim, buyur abim gel. Buyur abi gel ya. Bak var abi buyur abi.
Ha burada da var. Burada da kabaklar var beyler. Bak. Maşallah. Maşallah. Bunlar et cinsi zaten. Neydi bunlar?
Nasıl abi?
Et cinsi bunlar. Neydi bunlar?
Evet abi.
Kara kafalılar bir şey kırması ama söylüyorlardı. Evet arkadaşlar bu da çok güzel.
Balık gibi kuzular abi bak.
Maşallah.
Anlatmaya gerek yok. Yağsız.
Kaç numarada?
15 abi.
Panayır Kurban Pazarı 15 numara arkadaşlar.
Orhaneli yerli mal. Kuzular da güzel. Fiyatlara kesim dahil mi?
Dahil dahil kesim bana ait.
Kesim size ait. Kesim yeri Soğanlı Alemdar arkadaşlar. Orada yeri var arkadaşımızın. Fiyatlara kesim, parçalama her şey dahil. Kuzu, kuzular güzel. Evet arkadaşlar panayırı gezmeye devam ediyoruz. Burada da güzel hayvanlar var maşallah. Sizin mi?
Evet abi.
Maşallah. Nerenin hayvanı?
Orhan abi.
Orhaneli. Ha, yerli.
Evet abi.
Bursa hayvanı. 20 numara beyler. Gelip bunları da görebilirsiniz. Fiyatlar nasıl? Kaçtan başlıyor kaça kadar?
Ağla fiyatlar 25-30 arası değişiyor.
25-30 arası. Evet beyler.
Karşıda var şurada da var.
Bunlar kuzu.
Evet abi onlar daha 6-7 aylık falan.
Evet beyler burada da kuzular var. Aynı kardeşimizin. Evet. Maşallah. Bunlar nasıl fiyatlar?
Abi bunlar daha 18 ile 23 arası değişiyor.
18 ile 23 arası.
Evet abi.
Bunlar körpe. Bunlar ate ateşi görür görmez pişecek.
Evet abi daha bunlar 7-8 aylık evet. Aynen öyle abi.
Evet. Maşallah. Kolay gelsin emeğine sağlık.
Eyvallah abi.
Evet arkadaşlar. 119 burası. Yalnız burada da dediğim gibi sahibi yine yok. Arkadaşlar böyle güzel hayvanları sahipsiz bırakmayın. YouTube'da tanıtımımızı yapacağız. Bunları gelin tanıtın. Dişi erkek karışık mı burası?
Karış.
Evet arkadaşlar burada seç al 15 bin lira diyor.
Ucuz bu arada.
124 numarada Panayır Kurban Pazarı. Gelip görebilirsiniz. Her bütçeye uygun var. Burada.
Şu keçiler, keçilerimizi çek.
Evet. Oğlak. Oğlak değil mi bunlar? Oğlak değil mi? Ya oğlak dedim yani şey erkek.
Oğlak. Yok erkek erkek.
Erkek.
Oğlak dişi olur.
Oğlak dişi mi olur?
Oğlak genç olan olur.
Genç olur genç olur.
Maşallah.
Baba bunlar altlarına çiş yapıyor.
Hepsi yapacak.
Aa kalktı bak.
Maşallah.
Kendini göstermek için.
Keçiler güzelmiş.
Şu yerde yatanı çek sakız çiğniyor galiba.
Kolay gelsin. Sağ ol.
Evet kara boynuz.
Maşallah.
Ben istiyorum sana. Bu da güzel.
Evet.
Bu yerde yatan.
Ha, bak bir tane burada kocaman var. Nereye?
Domuzluk arkadaşlar.
Bak.
Ama sadece ne?
Maşallah onun, onun boynuzlarını kırma zaten koca bir şey lazım. Şuraya bak.
Şey olabilir mesela. Bak bak bak.
Maşallah çok güzel.
Şu mesela bak bize bakıyor.
Evet.
Şu olabilir bak. Şu.
Evet beyler burası 139 numara.
Ama sahipleri yok. İlk günler olduğu için.
Evet. Sahipleri yok. Hayvanlar güzel. Vallahi güzel.
Böyle güzel hayvanları bırakıyorlar.
Ay maşallah be. Şuna bak şuna.
Şu şu.
Şuna bak. Dur şunu bir yakından çekeyim. Ay maşallah. Şuna bak. Beyler bu çok güzel ya. Hakikaten çok beğendim.
Bak bak geliyor bir tane. Bir tane geliyor. Ama o fazla yemek yememiş.
Şu çok güzel.
Hangi? Oo, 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 bakıyor. Kendini gösteriyor.
Evet.
Şu da bak şu. Çevir kameramızı. Şu tüylü.
Evet. Çok güzel.
Şu tüylü olan mesela. Şu birazcık yemek yememiş.
Acıkmış o. Maşallah.
Bu da- Evet.
Evet beyler burada da kuzular var.
Beyler hanımlar.
Evet. Hanımlar. Kurban kesmeyi düşünen hanımlar, beyler.
Şu kara güzel bak. Kara güzel.
Maşallah. Burada hepsi kuzu.
Kara.
Valla 7-8 aylık ortalama herhalde bunlar. Çok güzel hayvanlar.
Öksüren mesela bak. Öksüren çek öksüreni.
Ha.
Şu.
Allah.
Bu.
Körpe körpe hepsi gelmiş. Maşallah.
Ama sahip yok.
Geldi sahibi bak. Abimiz geldi.
Ablam hoş geldin.
Hoş bulduk desene.
Hoş bulduk.
Buyurun abi.
Maşallah.
Buyurun efendim buyurun. Buyurun Hacı abi.
Bak şimdi.
Yeni mi geldi dayı bunlar?
Dün geldi.
Dün geldi maşallah.
Dün. Uy.
Buyurun efendim.
Aa ayağımı yeni çek. Ayağımı yeni. Ayağımı
Afyon. Evet abi.
Maşallah. Oh maşallah. Güzelmiş be. Ne kadar bu tuttu?
Bu tuttum 23.
23. Bak. Mis gibi hayvan. 60 kilosu var herhalde rahat.
Yakın.
Değil mi?
69 58 falan var.
Güzel hayvan.
Baba.
Toplamış.
Baba bu nasıl?
O çok küçük kızım. Bak maşallah.
Küçük değil. Kilolu.
Evet. Vallahi çok güzel hayvanlar var içlerinde.
Hala da yemek yiyorlar bunlar.
Maşallah. Yine bu sene bulmuşum vallahi. Vallahi tebrikler. Her sene buluyorsun. Büyükleri o tarafa aldın herhalde değil mi?
Büyükler diğer tarafa aldı.
O kadar mı büyük? Başka gelecek mi?
Büyükler o, o kadar.
Başka gelmeyecek değil mi?
Yok başka gelmiyor.
Tamam. Evet arkadaşlar. Önlü arkalı
Bunların fiyat aralığı 18 ile 25 arası fiyatları.
18-25 arası. Hepsi Afyon kuzusu değil mi?
Evet. Hepsi Afyon evet.
Hepsi Afyon kuzusu.
Evet.
Pa- pazarlık payı var.
Tabii tabii pazarlık payı var. Pazarlık sünnettir.
Her zaman. Her zaman. Zaten arkadaşlar bakın şu marketlerden oradan buradan kurban almayı bırakın. Yani ben size kurban olayım ya. Kurban Allah'a yaklaşmaktır ya.
Çek çek
Yani ma ha ya herhalde ya.
Canlı bütün görüp içine siniyorsa alacağım.
Yani et et alacaksan kasaptan alacaksın. Ne o marketten?
Bu mesela bu satmış.
Ya gel gör kanını akmadığını görmediğin hayvan kurban olmuyor zaten. Bunu biraz araştıralım arkadaşlar. Kurban bayramını et bayramı olarak görmeyelim. Lütfen. Yani gelin görün. Kendiniz içinize sinsin. Kanının aktığını görün. Vekaletinizi verin. Kurbanınızı kestirin ya. Yani şaşırıyorum marketlerden. Bir de marketten aldığınız hayvanın ne zaman kesildiği ne malum. Evet fazla şeye girmeyelim. Neyse işimize bakalım. Arkadaşlar hayvanlar güzel. Panayır'da. Abimiz her sene burada. Buyurun gelin görün. Maşallah.
Oo, o kontrollere gidelim. Bak şu sana bakıyor 105. 105 bak bakayım dişine bak.
Buyurun abi hoş geldiniz.
146. Güzel.
Nerenin hayvanı?
Eskişehir abi.
Eskişehir maşallah. Kaçtan başlıyor fiyatlar?
Adı üstünde eski.
Abi 25 28 arası.
25-28 arası. Canlı ne kadar bunlar ortalama?
Abi canlı 80, 85, 90.
Mesela şu 80'dir bence.
90. Hadi ya. Bildi vallahi kızım. Kaç numaradayız? 52. 52 numaradayız arkadaşlar. Eskişehir hayvanı. Bunlar ne zaman geldi?
51 52.
Abi 6-7 gün oldu.
6-7 gün olmuş arkadaşlar. Biz görmüyor ya da siz yoktunuz. Ben kaç kere çektim. Yoktunuz herhalde.
Doğrudur abi.
Gü- Güzel hayvanlar var. Buraya gelip görün. Maşallah.
Şu mesela iyi.
Hakikaten.
Bak bak. 63 numara.
Evet 73 numara. Burada bir tane kabak var. O güzel.
114.
Şurada var bir tane.
114.
4 boynuzlu var abi karşıda.
Ah bak.
Keçi boynuzlu be.
4 4 boynuzlu.
Dört bu. Getirsene bir fotoğrafını çekelim onu.
Aa. Baba dört boynuzlu. Niye dört boynuzlu oldu?
Öyle çekmiş.
Baba alalım onu.
Ya saçmalama ya.
73 numara güzel bak tek.
Evet.
Oy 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 oy.
Oh maşallah. Bu ne be? Dur dur dur.
Aa.
Bir dakika abi. Heh.
Evet arkadaşlar.
Dört boynuz.
Pa- pa- pazarın prensi, kralı.
4 tane 4.
Dört boynuz.
Kral. Kral kraliçe.
Maşallah. Bu kaç kilo?
Nasıl abi?
Bu kaç kilo ortalama?
Abi ortalama 75, 80, 85
80.
75.
civarındadır.
Hı hı.
Ondan ekstra bir fiyatı var mı soranlara?
Abi her boyunuza 10 milyar ona.
Oo 40 mi? 40.
Ona 40 bin istiyoruz.
Eyvah eyvah.
Özel yapım.
Özel yapım.
Bu kızı bana verin iki tane koç vereyim size.
Hayır kızı, kızı vermez.
Aa, hayatta olmaz. Sen bütün koçları versen gene vermem onu.
Yok yok bunlardan vereceğim iki tane.
Aa, hepsini sürüyü ver vermem onu.
Ya bilmiyorum ver.
Ya olmaz.
Parayı da veririm.
Yok. Benim kızım paha biçilemez. Ya. Babasının yanında hep o. Evet arkadaşlar. Koçlar çok güzel.
Dört boynuzluyu alalım lütfen.
Maşallah. Çok güzel. Yetiştirenin emeğine sağlık. Güzel hayvanlar.
Evet sevgili büyüklerim babamdan kamerayı aldım ben çekiyorum burayı. Mesela şu çok güzel. Böyle. Beyazlı yerde yatan da güzel. Ben çekiyorum bu seferlik. Bu sefer ben çekmek istedim. Bunların ama sahipleri başında değil. Galiba geliyor sahibi orada. Ama sahipleri başında yok. İlk günler olduğu için bırakıp gidiyorlar. Bak çek beni diyor mesela. Gösteriyor dişlerini gösterdi. Hoppa toslama toslama. Bilmiyorum ama sahipleri yok. Gelmemiş daha. Çok güzel hayvanlar. Hadi bay bay.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Panayırı turlamaya devam. Genç kardeşimize geldik. Kolay gelsin.
Sağ olsun abi.
Nasıl fiyatlar kardeşim?
Vallahi abi 16'ya var, 18'e var, 22'ye var, 21'e var.
Oo.
Çoğu, çoğunluk dişi değil mi?
Hayvanına göre. Aynen burada çoğunluk dişi.
Şu kuyruksuzlar.
Çoğunluk dişi.
Orada Bunlar abi bir doğmuşlar yani iki buçuk üç yaşındalar.
Yaşları kaç? Ortalama.
En şu iki buçuk üç yaşında.
İki buçuk iş yaşında.
Diğerleri kuzu da var, bir doğmuş da var.
Maşallah. Kuyruklular ne kadar kardeşim?
Kuyruklar da abi 18'e var, 20'ye var. 17'ye var.
18-20.
Aynen. O fiyatlarla.
Maşallah. Ortalama kiloları ne kadar kuyrukluların?
Ortalama 45-50 kilo geliyorlar abi.
45-50 kilo.
Aynen.
Bunlar nerenin şeyler? Afyon.
Ee, Bunlar da Bursa'nın abi.
Bursa malı.
Aynen. Bunlar Urfa'nın hayvanı.
Bunlar ötekiler Urfa. Koçlar da senin herhalde.
Aynen orada bizim onlar.
Onlar, onlar nasıl fiyatları? Gel bakalım zıpla hemen oradan.
Onlar da abi. Yok. Burada 26'ya var, 28'e var, 32'ye var, 30'a var hayvanına göre.
Değişiyor.
Aynen abi.
Bunlar bunlar da mı Bursa malı?
Kaç. Abi bunların Bursa'da var, keçilerimiz de Kars'ın hayvanı. Kars'ta Trabzon hayvanı.
Maşallah. Keçiler çok güzelmiş ya.
Aynen.
Boynuzları çok güzel.
Baksana maşallah.
Keçilerimiz büyük keçiler. Daha ama da yaşlı değiller.
Çok güzel.
Daha 2 yaşındalar.
Keçiler efsane.
Bak şu kahküllü keçi var.
Onlar ne kadar fiyatları?
Bu abi 30'a var, 28'e var, 27'ye var.
Keçiler kaç kilo ortalama canlı biliyor musun?
Bu 100 kilo gelmişti abi.
Tamam.
100 kilo gelen var, 85'i var, 75'i var.
Yani 30, 30 ile 28 arası diyorsun.
Hı hı.
Pazarlık payı var değil mi bunlar?
Var var hepsinin var abi. Her hayvanımızda var.
Hepsinde var. Kesim yaptırıyor musun gülüm?
Kesin burada bizim kasaplarımız var. Onlar gelip kestiriyorlar.
Tamam. Kesim ücreti fiyata dahil değil ama değil mi?
Ya bazıları oluyor bazıları olmuyor.
Ekstra alıyor. Yani duruma göre.
Aynen.
Anladım. Tamam çok teşekkürler. Emeğine sağlık kardeşim.
Sağ olasın abi.
Görüşmek üzere.